Merhabalar, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nar ağacımın bakımını hakkında bilgiler vereceğim. Bu görmüş olduğunuz benim nar ağacı bitkim yaklaşık 2 yıl önce Ordu'dan eşim hediye olarak getirmişti bana. Fakat iklim şartlarından dolayı bizim memlekette maalesef ki pek uzun süre tutunamadı ve hemen dallarına falan döktü. Üzerinde de narları vardı geldiğinde. Şu anda kurumuş halde ama ben bunu kopartmadım. Hala narı da üzerinde. İlk geldiği zaman balkona koyduk. Dışarı bitkisi dedik. Ve yakın bir zamanda bütün yapraklarını döktü. Sadece kuru dal kaldı. Ben artık ümidi kesmiştim. Nasıl bu hale geldiğini anlatacağım size. Hiçbir budama işlemi yapmadım. Hatta bir kışta karın altında kaldı. Öyle söyleyeyim. O kadar bir dona bile maruz kaldı bu bitkim. Ve ben artık dedim atayım. Yani öldü. Artık hiçbir şey yok. Hiçbir yeşerme yok. Üzerinde birkaç tane sadece narı bu şekilde demin göstermiş olduğum gibi narlarından kalmıştı. Hatta şurada da koparttığım bir tanesi var gördüğünüz gibi. Aa, çiçek. Evet bakın çiçek açmış, kurumuş. Yani o şekildeydi. Daha sonra ben bunu aldım. Üst katıma çıkarttım. Burası benim kullanmadığım boş odam. Burada bazı bitkilerimi koyuyorum. Boş oda olduğu için güneş de alıyor. Bayağı kışın beni kurtaran bir oda burası. Ve ben burada bıraktım. 2 ayda hiç sulamadım. Kökünden kazıyıp koparıp atmak yerine yukarıki odama aldım. Ve bu odada 2-3 ay boyunca bekledi ve ben tabii sulamadım. Çünkü öldüğünü düşündüğüm bu güzelim bitkinin sulamasını yapmadım. Uyku moduna geçti nar ağacımız. Ve ben ara ara yukarı çıktığımda baktım ki birer ikişer ufak ufak minik minik yaprakları var. Ama 2-3 ayın sonunda oluştu bu. Hemen olmadı. Daha sonra su verdim. Suyunu artık ayda bir su dökmeye başladım. Hani çok fazla su da vermedim, böyle günlük haftalık değil, 15 günlük bile değil yani iyice toprağı kurudu. Ben ayda bir, hatta 1,5 ayda bir suyunu verdim. Saksısı da bayağı büyük. Hatta burada kızımın balonları var. Balonlar bile kurumuş yani. Hiçbir şekilde dokunmadım çünkü. Bakar mısınız, balonlar kurumuş. İncitmekten de korktum. Bıraktım. Bu şekilde ben bıraktım bu bitkiyi. Kendi haline üst katta bu şekilde kaldı. Ve gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde de yemyeşil Büyüdü, kocaman bir bitki oldu. Budama da yapmadım. O kuruyan dalların üzerinden tekrardan yaprakları çıktı. Şimdi ve yakın zamanda da artık çiçeklenir diye düşünüyorum. Tekrar narlarını da verecektir. Benim size tavsiyem şu. Bu videoyu neden çektim? İç Anadolu bölgesinde nâr bitkisi yetişir mi? Evet, yetişir. Ne şartlarda yetişir? Gördüğünüz gibi ben içeride büyüttüm bu bitkiyi. Dışarıda olmadı. Çünkü havamız kuru. Artı donlarımız oluyor kış mevsiminde. Gündüzü sıcak oluyor. Kışın artık akşamları sıfırın altına düşüyor. Bu şartlarda da bu bitkiler çok dayanıklı olmuyor. Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde daha çoğunluklu olduğunu biliyorum. Oralarda çok denk geldi. Zaten bu da bana Ordu'dan geldi. Evet, 2 yılın sonundaki görünüşü görüyorsunuz. Bayağı bir büyük bir nar ağacım var şu an. Nar bitkisi, süs nâr ağacı da diyorlar. Ama bildiğiniz nar çıkıyor yani ve yeniyor. Biz o narları yedik. Üzerindeki narları. Evet arkadaşlar. Umarım nar bitkisini yetiştirmek isteyenler için faydalı bir video çekmiştirim. Faydalı olduğumu düşünüyorum. Dediğim gibi aşamaları çok bilmedim. Yani nasıl yetişeceğini de çok bildiğim bir ağaç türü olmadığı halde bugünkü halini görüyorsunuz. Yani gayet büyük, gayet güzel bir gelişimi var. Ve şu anda çok severek böyle özellikle bu odaya çıkıp çıkıp bakıyorum buna. Aynı şekilde bir de benim limon var. Hemen yanında. Bu da aynı şekilde geldi. Bunu Mersin'den getirmiştik geçen yıl. Bütün yaprakları döktü. Üzerinde bayağı salkım salkım limonlar vardı. Ama işte İç Anadolu bölgesinin mevsim şartlarından dolayı çok fazla tutunamıyorlar. Ama şükürler olsun ki tekrardan bütün yaprakların döküldüğü halde tekrardan yeni yeni yapraklar çıkarttı. Hatta çiçeklenmelerini yaptı geçen ay. Çiçeklerini döktü. Biz hani meyveye döner diye bekledik ama meyveye dönmedi. Ama ikinci bir çiçeklenmesinde muhakkak meyvesini vereceğini düşünüyorum. Arkadaşlar, videomu umarım beğenirsiniz, faydalanırsınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.